Hepinize merhaba arkadaşlar.
Allah vallahi seni YouTube'a ifşahlayacağım ha.
Bugün Furkan'la Fortnite gameplay çekiyoruz. Videonun başında Furkan sayesinde bak sesim de adam akıllı gelmedi Allah bilir.
Arkadaşlar Rüzgar'ı ifşahlayayım mı? Arkadaşlar Rüzgar'ı ifşahlayayım mı?
Ha.
Arkadaşlar Rüzgar'ın e, paylaştığı ekrana ben de göreyim. Bunu burada söyleyemem. Çünkü Rüzgar'ın Rüzgar'ın kulaklığı yok. Haklı şu an.
Takmadım.
Yalancıyı.
Takmadım.
Vallahi her şeyi söylerim.
Hayır.
Sesim yankılanıyor.
Kimin?
Benim.
E, takmadım ama.
Ay gülüyor ya.
Kanka vallahi takmadım.
Ben şu an çıkardım ama.
Kulaklık da ebesinin kitaplığının orada yani. Ben niye oraya kadar gideyim?
Yalan. Osuruk bombası var. Aldım.
Kanka bu arada adam akıllı şeyler söyle tamam videoda. Okulda konuşurum.
Osuruk bombası değilmiş.
Normal bomba işte. Gerçek adam var.
Aa, aşağı düşüyordum. Nerede lan? Geldim babam, bekle. Hop. Nerede?
O değil. Arkadan da geliyor adamlara. Dikkatli ol.
Bırıt. Bırıt.
Bak pompalı var.
Bırıt. Ay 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 ölüyor lan ay. Ay çekiyorlar. Bismillah diyordum ve patlıyordum.
Çok değişik bir şey.
Arkadaşlar bana yardım edebilecek var mı? Rüzgar ne yapıyorsun burada? Allahu Ekber. Lan adamlar geldi.
Dört, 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 dört.
Rüzgar benim portatif kalem var. Ben de yapayım mı?
Yap.
Yaptım.
Uy, helal sana, tam da yerine at.
Çok iyiyim ben değil mi?
Adamlar geliyor. Şuraya bu koy.
Nereye?
Gel gel şeyi keselim Snoop Dogg.
Hayır.
Evet hadi.
Hayır.
Çabuk kanka. Ya güzel gameplay. Aa burada burada burada.
Hayır gelemem.
Tamam gelme, ben de kendim açarım o zaman her şeyi.
Hiçbir şeytan kalmayacağım.
Bana kazma atıyor.
Ölen, ölen. Ölen. Ble, ble, ble.
Ölüyordum az kalsın, botu ölüyordum ya.
Demek ki o kadar iyisin. Bot ölmese bir kere.
Oğlum hayır bak Snoop Dogg'u kesmeye çalışacağım orada.
Az arkandan vuruyor sana.
O da böyle kazma atıyor böyle. Gıcık oluyorum ya şu botlara. Şu, şunu alacaksan al bu arada.
Çekilirler.
Kanka gel kasayı açalım.
Babam bir kontrol veriyor. Aç bakalım lavuk.
Az önceki gibi bizi dans manyağı yapmasınlar da.
Dum.
Arkadaşlar az önceki videoda çekmeye çalıştık işte. Ee, şey oldu. Biz böyle girdik, lootlandık falan arkadaşlar burada. Şey oldu, adamlar geldi da içeriye dans bombası attı. Sonra e, bizi dans ettirdiler.
Bizi böyle bum, bumçiçik yaptılar bize.
Uiii! Al al.
Ne lan manyak?
Sen al. Ben bu silahı daha çok seviyorum ama.
Ne var ya? Ne alacağım? Ben smokladım. La vela vela.
Adamlar geliyor ha yine. Fazla durmayak yani.
Geç lan karşıma, pus şuraya pus.
Oğlum sniper varmış lan. Burada neden unuttuk bunu? Dur alayım.
Rüzgar gel.
Şu an hiçbir şey yapamam.
Hayır lan, açtığım yerden dışarı çık diye söyledim.
Tamam. Adamlar, adamlar, adam.
Rüzgar gel benimle.
Öldürdüm birisini.
Benim de yanımda adam var ya.
Help.
Hmm, gelebilir miyim? Bakmam lazım.
Öldürdüm ben birisini.
Neredesin? Geleyim mi, emin misin?
Öldürdüm ben birisini daha.
Bak sen benim işaretlisin ha.
Öldürdüm bir daha.
Oğlum sen neredesin?
Kanka sen neredesin asıl?
Sen çok aşağıdasın oğlum.
Bak üç kilo aldım şu an. Bak roket atar var burada sen.
Ben ta en üst kattaydım.
Adamlar var ha hala.
Evet, gitmiyor ki şerefsizler. Ay bizim smoke atmış o ya.
Orayı sıkıyor, oraya bak. Orada var kanka adam.
Belki kasanın olduğu tarafa gittiler.
Yok yok burada. Tara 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 tara.
Aldım.
Aa bak sniper var.
Al sen al.
Bende var aynısı. Bak benim kostüme.
Altın das. Ay kuramadım be. Hop.
Ne yapıyorsun oğlum blok? Ya adamlar altımızı kıracak şimdi, mal mal hareketler yapmak ya. Çünkü bir kere yaşadık bu olayı. Hatta bir kere değil, bin bir kere.
Ne o?
Aha, biz Skybase yaparken altımızı kaç kere kırdılar. Ama bu bundan önceki map'te. Kanka şu sniper'ı vallahi al bence. Bak orada.
Ya almayacağım, almayacağım.
Aa bak bak bak.
O, o bombayı kim fırlattı lan?
Bombayı nereye attın? Ben attım. Öl lan. Aa, canım bitti. Snoop Dogg abi bana can atar mısın?
Bu ne yapıyor bana ya? Snoop Dogg özürlüsü ya.
Mermi değil, Cuko bu.
Can basayım.
Bana can ver can. Can ver.
Bir de birinci oluyormuşuz yine. Bu arada bana gelen adamların hepsi çok iyiydi. Ya çok iyiydi demeyeyim de. Eğimleri bayağı iyiydi. Canımın ağzına sıçtı mesela şuradaki adam. Bir an öleceğim diye çok korktum var ya.
Atmaya çalışıyorum bana canım.
Çünkü yine videoyu silmek zorunda kalabilirdim.
Rüzgar gel gel.
Geliyorum. Ya. Senin yapacağın işi.
Adam mı var zannettin?
Evet. Sargı bezlerini alıyorum arkadaşlar.
Adam olsa.
Neden alırsınız diye soruyorsanız. E, yetmiş beşe kadar dolduruyor, en azından ona şükredeyim. Çünkü e, bu map'te zırh ve can kıtlığı çok fazlasıyla var arkadaşlar.
Aa öldüm. Bana can atsana.
Duran şarkıyı kapat, telif yemeyelim. Gel.
Sen git git ben git ben, ben gelirim.
Canına bak canına.
Can bakalım. otuz üç.
Al şunlara bas.
İsterim senden az önce vermedin.
Duymadım ki. Al hepsini atacağım yani yediye kadar attım, bu kadar. Allah ben gidiyorum.
Alayım o zaman hemen hepsini.
Lan bu ne oğlum, dönmüyor araba. It's my job. Job. Gel gel gel. Ben köpeği dö Aa, köpeğe dönüşeceğim diyecektim de Snoop Dogg'u seçmedim telif yer, yerim diye. Ama Snoop Dogg'dan gerçekten de telif yiyebilirim. Adam şarkıcı ama kaç milyar kişi izliyor, ay dinliyor şarkısını. La ben burada kaldım ya. O ses neydi lan öyle? Niye öyle bir ses çıkarma gereği duydun?
<laughs> Bir şey yapacaktım yapamadım, sinir oldum.
Ne yapacaktın?
Bir şey yapacaktım yapamadım, sinir oldum diyorum.
Ha, uçacak mıydın? Ya kanka bana o sesler çıkarma. Özürlü mü diyecekler. Gel gel gel. Adam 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 adam.
Ne oluyor lan?
Öldürdüm.
Ben geliyorum. Bağırma lan özürlü.
Oğlum adamın keskin nişancısı. Oyunun en iyi keskin nişancısı.
Göster lan. Göster göster onu.
Gel al bak sen şuna.
Oho nereye gidiyor?
Bak oyunun en iyi keskin nişancısı.
Bana gitti neyi verdi ya.
O da çok güzel oğlum. Ben Rift'ten gidiyorum.
Aynen aynen.
Evet o da güzel kanka bu arada.
Aynen aynen neler yapıyor işte.
Bak bak bizim yaptığımız boyutlar hala da duruyor. Portatif kuleler falan filan.
Anan.
Sen kal orada hala.
Kim demiş lan?
Is my dog. Is my dog. Is my dog.
Ne oluyor lan, manyak gidiyorum.
Senin zırhın var mı? Görmüyorum da. Şu an. Tam varmış. Çünkü az önce havaya baktığım için.
Kör müsün ama? Kanka ben burada kaldım.
Nasıl kaldın lan?
Valla ben bilmiyorum.
Gel gel. Pizza pi- pardon arkadaşlar. Pizza Pink'in kamyonu.
Sıç amına.
<laughs> Okulda açmayalım diyorum sana o yüzden bu videoları.
<laughs> Ya pardon diyor sanki.
Aa adamda da aynı keskin nişancı var.
Sıç amına.
Gel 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 al bu adamdaki keskin nişancıyı.
Ben ebesinin ürek şu an bak.
Aldım.
Of B M W var lan.
Aldım bunu da. Bunu da aldım. Tamam. Gel bak adamda da aynı keskin nişancı var.
Bekle geliyorum. Snoop Dogg, Snoop Dogg.
Bizim Snoop Dogg öldü mü lan? Ana bizim Snoop Dogg'un ağzına sıçmışlar. Bak şurada.
Bu araba niye doğru düzgün durmuyor?
Ya al sen şu arabayı Allah aşkına. Arabayı demişim ya.
Araba.
Sniper'ı.
Arabayı alayım kanka. Sniper araba gibi ya.
<laughs> Arabayı demişim sniper ya. Oy.
Oğlum şarkı da çok güzel uydu lan.
Ne çalıyor ki? Ona göre bak. Bu ne am ya?
Ben sana da bir şey beğendiremiyorsam.
Beğendiremezsin lan. Aa bizim Snoop Dogg'u öldürdüler.
Çekilin lan, her şeyi yıkarım. Snoop Dogg.
Gel oraya doğru. Aa adamlar orada.
Nerede lan onlar?
Orada. Bak arabayı aldı kaçıyorlar.
Gelin lan buraya.
Beni bensiz gitmeseydin lan bari.
Gel oğlum, araba yok mu orada?
Ya bir atamadım şunu da özür dileyecekler o.
Bana, bana kızacaksın zannettim. Çok korktum abi. Ya yine burada kaldım ben.
Ay nerede mi kaldın?
Arabanın kaldığı yere bak ya.
Kanka adamlar var.
Hah çıktım.
Hah, buradan da çıktım.
Kanka bu adam nerede?
Nerede oğlum?
Bilmiyorum, az önce bak ayak izi gözüküyordu.
Nereye gittiler? Hala gözüküyor benim yanımda. Kanka ya en iyi sniperlar bizde vallahi. Kaybedersek çok üzülürüm. Lan tabletim çalıyor, ne alaka?
Kanka adam adam adam. Bak Snoop Dogg'u öldüren tayfa. A altı yüz altmış vurdum. Adam burada. Aldım. Diğeri de kanka or- oralarda bir yerde. Oy taç. Ne oldu? Kanka diğeri de bak şu ara şuralarda. Orada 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 gördüm. Kanka konuş bak, konuşmadan oynanmaz şu an.
Gidiyorum Rüzgar, geldim.
Ha şu an konuşmadan oynanmaz valla.
Nerede? Göster adam yerine. Buradan yardım etmeye çalışacağım sana.
Orada.
Edemeyeceğim. Arabaya bindi. Araba geliyor lan.
Ya ne kaçak çıktım be.
Tamam, benim yanımdaki araba gidiyor. Sana gelemem ki ben. Nasıl geleceğim?
Kanka arabayla kaçıyor ki adam. Bak.
İndim lan o arabadan.
Kaçtı. Neyse. Full kaçtı ama ha.
Gördüm. Ben bakıyorum size.
Neden? Canı çok az. Aa bak bak bak. O adam galiba yine.
Ne oldu orada mı? Ha kaçıyor, gördüm. Ben arabaya bayağı sıktım bu arada. Bak gidiyor.
O adam değilmiş bu arada. Beyaz bir adam. Uy, headshot. Öldürdüm. Kaç metreden öldürmüşüm?
iki yüz metre lan.
iki yüz metreden.
Adam böyle mal gibi durarsa ben de alırım tabii. Ya.
Durarsa.
Durursa.
Sen durarsa dedin ama yanlış söyledin.
Biliyorum.
Bir an heyecan yaptım galiba.
Evet, çünkü birinciliğe doğru gidiyoruz.
Ay videodayız değil mi lan biz şu an?
Öldürdüm. Bir de videoda değilmişiz. Aldım.
Söverim ki.
Kime?
Sana. Niye açmadın lan video diyerek.
Orada adam var, dikkat et.
Biliyorum roket attı. Anamız. Oha!
Sık sık iki kişiyiz biz.
Nerede? Hala aynı yerde mi? Belki can basayım şurada.
Canı çok az. Kanka canı çok az. Oha, canı çok az. Yemin ederim çok az. Can basıyor Allah'ım. Öldür öldür. Git lan. Alırsın hadi.
Mermim kalmadı.
Gel mermi atayım. Gel gel gel. Aa. Geldi geldi geldi. Burada kilimi çekmeye çalışıyor. Tara tara tara.
Onun pompalısı var ya.
Burada burada burada. Burada. Arkada. Beni tut beni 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 beni.
Lan nerede?
Ya.
Lan nerede?
Ya hayır. Furkan ayak izlerini mi duymuyorsun kanka? Bu kadar da olmaz ama.
Kanka çıkmıyor. Allah Allah.
Kanka adam seni peşliyor iki saattir. Helal helal, kaç kaç.
Al.
Benim kartımı aldın mı?
Almadım. Orada.
Oo. Alabilir misin beş kişiyi? Hı?
Hiç bilmiyorum.
Keşke beni tutsaydın. Bir de adam vardı bir de.
Basmayacağım ben sokarım kalkanına.
Son dört kişi. Hadi sana güveniyoruz.
Güvenmeyin bana.
Ama pompalın yok.
Evet.
Niye hiç pompalı almadın? Bas bas o zırhı bas.
Alanın içindeyim zaten şu an basacağım. Başka çare yok çünkü.
Evet. Bak bak keskin nişancıyla orayı iyi izle. Rushlama sakın.
Nereye lan?
Bak orada. Ben de olsaydım ya keşke. Ama adam bana nasıl tek attı kanka, bak benim iki yüz canım vardı galiba ya da elli kalkanı mı ne vardı? Bilmiyorum, tek attı kanka.
Nerede lan bunlar?
Aha son üç kişi. Bir de yine ikinci oluyormuşuz bir videodaki gibi.
Önümde vurdular.
Tayan yine Dalga geçer.
Git.
Mermilerini doldur. Mermi demişim mermi. Heyecanlandım ya.
Mermilerimi dolduruyor. <laughs>
Bundan sonra bir tane daha video çekek ya. Daha var vakit.
Olur. Ama benim ödevim var. Ya ödev var daha doğrusu.
Ne debi? Ne?
Matematik. altmış dört, altmış beş, yetmiş, yetmiş bir.
Ah doğru unuttum.
Yapmadın mı?
Hı hı.
Şaşırdık mı? Hayır.
Sus oğlum ya.
Ananı avradım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyor lan manyak?
Pompalın yok ya.
Benim manyak eli sürtünüyor benim koltukta. Bak orada gördüm.
Kanka böyle konuşurken pompalı, ay pompalı demişim. Ödevi yapalım.
Yap oğlum. Ben nasıl yapayım?
E Kanka böyle seninle hem sohbet ederken hem de ödevi yapalım. Derste de öyle zaten. Aa bak roket atar var.
Keşke kartını alsaymışım ya.
Keşke.
Bak.
Daha, daha nerede? Roket atarı al bak kanka.
Lan. Kanka kullanamıyorum.
Niye?
Atamıyorum, beceremiyorum.
Hadi ya. Saklan bir yerde ya.
Niye saklanayım oğlum?
Birinci olsak ne güzel olur da. Benim on bir kilom var.
İşte ben tek kaldım işte.
Evet sen tek olduğun için alamayabiliriz de.
Evet. Bari sen olsaydın yanımda.
Büyük bir... Aa bak pompalı pompalı.
Nerede lan? Hiç dikkat etmedim ha. Aldım direkt.
O en iyi pompalı. Zaten mermine bak.
Araba var, alayım mı?
Yok yok. Pus bir yerde.
Çıkamadım ya. Direkt buradan çıkayım.
Ya keşke ben de olsaydım ya. Çok dikkatli ol sana. Sniper'la bakıyor olabilirler.
Nerede oğlum bu adamlar?
Orada orada solda. Bak ağacı kırdılar.
Nerede lan? Gördüm.
Asist yapmışsın sen biriyle.
Önümde bak, senle yaptım. Bak.
Ben ay ben yapmışım. Uy. Tamam takımlar takımlar rush'ı rush'ı. Son son kişi. Arkadaşını tutmasın diye dedim. İkinci olursak da hayır olsun. Kanka ne yapalım. Tayan bak bu videoyu izleyip de gülersen senin ağzına s- Kanka arkadaşını tutuyor.
Biliyorum.
Kır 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 bu ildi bu ildi kır bir şeyler yap. Kanka öyle mi kırılıyor bu ilt? Aa tuttu bile arkadaşını.
Kanka tut tara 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 tara. Buit buit. Sonunda win. Lobi.
Oh. <laughs>
Oh, adam.
Aldım lan.
Adamların da canı azmış Allah'tan.
Alan dışında kaldı oğlum bunlar.
Evet.
Of. Altıma sıçacağım heyecandan.
Oy. Arkadaşlar vallahi çok iyi bir gameplay oldu. Furkan'a ellerine sağlık vallahi. Sonda çok güzel oynadı. Hiçbir şey diyemeyiz yani. Benim on kilim vardı. Orada ölmesem güzel olurdu. Şunu anlamadım arkadaşlar. Biz yani ben orada nasıl tek yedim? Hiçbir şey anlamadım. Yani adam böyle sadece bir kere bir mermiyle bir de biraz sıksaydı hadi neyse diyecektim de. Orada direkt öldüm. Bu bu yani Win'de ben de Furkan'ın yanında olmak isterdim ama öldüm. Yapacak da bir şey yok. Furkan da ka- kartımı almayı unuttu. Alan geldiği için heyecanlandı galiba. Ondan dolayı.
Alsaydım çok güzel olurdu valla. Beraber alırdık o alanları.
Evet. Ama sağlık olsun, aldık zaten. Birinciyiz.
Birinci win. <laughs>
Birinci yani win aldık. Bayağı bir gameplay'di arkadaşlar.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Abone olmayı hiç unutmayın ha.